Evet başkanım.
Evet. Ee, bu ikinci e, ara aracımız inşallah Türkoğlu Şekerobası mahallesine yönlendirildik. Yorgan alıyoruz. Çadır yaptırdık, en acil ihtiyaç çadır dediler. Gideceğimiz Şekerobası'ndaki yetkililerle görüştük. Taleplerini sorduk. Talepleri istikametinde malzemeler aldık. Çok ağırlıklı olarak kahvaltı malzemesi, çadır, yatak, onun dışında kıyafetler, çocuk bezleri, kadın bezleri, battaniye.
Battaniye.
Netice olarak ihtiyaç olduğunu düşündüğümüz ya da bize oradaki Şekerobası'ndaki kişi vatandaşların, yaşayanların söyledikleri malzemeleri aldık. İnşallah bir nebze katkımız olursa acıların dindirilmesine bundan mutluluk duyarız.
Başkanım bir de şimdi makarna geldi herhalde. Bir o ihtiyaçlar da var. Kuru.
Evet, sonradan kuru gıdanın da olabileceğini söylediler. Önceden söylemiş, söylememişlerdi.
Katalit, katalitikler var.
Onun üzerine kuru gıda da teminine başladık. Bu arada e, ufak tüplerden aldık bol miktarda. E, katalitikler bulabildiğimiz vatandaşlardan aldık. Satılmıyordu. Vatandaşların kendi kullandıkları katalitiklerden aldık.
Çocuk maması ve bezi var.
İnşallah, İnşallah ihtiyaç duyulan malzemeler diye düşünüyoruz.
Kocasinan'da yoğun bir çalışma var bu şekilde.
Yani her tarafta herkes çalışıyor. Bireysel de insanlar çalışıyor. Teşkilatımızın mensupları kendi başlarına da şu anda beş altı arkadaşımız Kocasinan Teşkilatı'ndan orada malzeme götürdüler. Emek verenler var, çalışanlar var. Yani topyekün bakıyoruz olaya.
Peki başkanım sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Yani
Türkoğlu'nun Şekerobası'na yönlendirildik.
abi yani İYİ Parti çok şükür abi.
İşte çadırlar gelecek, şey gelecek.
Allah razı olsun.
Siz siz Maraş nereden geldiniz?
Yani ben Kahramanmaraş merkezden geldim.
Maraş merkezden.
Şükürler olsun. Yani şu anda yani yardımlar ulaşmaya başladı. Ee, ama halen daha işte işte koordine olması lazım ki bunların. Nereye mesela gidecek yeri siz bir şekilde bulun, bulmuşsunuz.
Dün biz oradaydık zaten bu ikincisi.
Evet. Şükürler olsun. Allah sizden razı olsun abi. Yani inanın çok ciddi şu anda işte.
Oradaki vatandaşlarla da görüşüp ihtiyaçları sorduk. Ona göre e,
Aynen öyle abi. Abi özellikle orada su ve ekmekle ilgili sıkıntı var.
Yüklemeyi ona göre yapıyoruz.
Battaniyede çok ciddi sıkıntı var.
çadır istediler. Yoktu çadır.
Yani
Bugün gittik çadır yaptırıyoruz şimdi.
o yani inanılmaz derecede.
Yedi tane çadır yaptırıyoruz yani.
Allah razı olsun ya. Çok sağ olun. Çok teşekkür
Vallahi
Kardeşim bir
ederiz.
cümlemize.
ihtiyacınız olursa İYİ Parti olarak Kocasinan Teşkilatı'nı bekleriz her zaman.
Çok teşekkür ederiz.
Bak şu üçüncü katta yerimiz.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Her zaman yani
Her zaman.
Allah sizden razı olsun.
yapacağımız ne varsa, hatta daha gelenler varsa
Cümlemize.
Evet.
onlara da yardımcı. Hep beraber olacağız. Kamu da oluyor, belediyeler de oluyor, vatandaş da oluyor.
Öyle. Yani siyasi oluruz olmayız. Yani düşüncelerimiz farklı olabilir ama Biz şu anda tamamen insani durumuz.
İnsanız her şeyden önce, her şeyden önce insanız.
Kesinlikle, kesinlikle abim benim ya.
Partiyle alakası yok.
Allah sizden razı olsun.
Şu anda kalacak yeriniz falan var mı?
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Yani şu anda yani iyi kötü hepimiz yani bir şekilde kalıyoruz. Biz üç aile geldik buraya. Annem, babam ve abimlerim. Yani onların evi e, belli bir bölümü yıkıldı. Biz zor kaçtık yani. Onların yan taraf bina tamamen çöktü. Yani canımızı zor kurtardık.
Ama görünenden daha büyük.
Seyir evlerine kim yerleştirdi sizi?
Ee, burada e, şey var, süsler fabrikası var.
Takviye var mı? Hmm, onlar yerleştirdi.
Süsler, e, onlar onlar yerleştirdiler. İşte artık yani belli bir şekilde burada kalacağız.
Yani tablo görünenden daha vahim değil mi?
İnanılmaz derecede. Sağ olsun yani devletimiz bir şekilde e, yardım ulaştırıyor, gönderiyor. Ama ulaşılamayan bazı noktalar var. Siz de mesela araştırmışsınız, bulmuşsunuz. Yani insanlar bir şekilde e, yani buraları araştırıp bulup direktmen o noktalara göndermesi daha güzel olacak.
Millet de devletten daha fazla çalışıyor.
Şükürler olsun. Şükürler olsun.
Sivil toplum kuruluşları falan bayağı bugün çok araba çıkardık.
Yani şükürler olsun ya. Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Allah hayırlı olsun.
Geçmiş olsun arkadaşlar. Geçmiş olsun.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Ölenlerinize rahmet.